Allah-u Teala da onun tek zaten bilir, niyetini bilir, niyetine kadar mükafatını ihsan eder. O kelime yine yerini bulur. Bak şimdi buradan hatıra gelir. İmanımız var ki kıyamette terazi mizan var, a'mal, a'mal vezn olur. E peki orucun nesini dartacaklar? Yahut namaz kılıyor. Namazın nesini dartacaklar? Madem ki teraziye koyacak. İmanımız bu, teraziye olacak. E bunlar bir de bu zikrullah. Bunların cisimleri yok ki teraziye koysunlar. Ah, bunun cevabı odur. Ve ileyhi yesadul kelimet tayyibu var. Mevlana izah ediyor onu. Ta ileyhi yesadu ityabel kelim sa'iden minna ila haysu alim. Suud ediyor bizden o kelimat-ı tayyibe Allah'a. Nasıl ki bir muhammin feraza tahmin eder altının kıymetini. Sen altını verirsin ona, o bunun tahminini yapar, ondan sonra atar onu. Verirsin. Bu a'mal-i salihede bizim zikr-i fikrimizi, bizim söylediğimiz la ilahe illallah'ı huzur-u ilahiye çıkarır. Huzur-u ilahiye çıkardıktan sonra Halik-i kainat ona bir teşbih bir kıymet koyuyor. Yani muhammen kıymet koyuyor diyoruz ya, Cenab-ı Hak da sa'iden minna ila sümme te'tina mükafatel mekal da'fe zâke rahmeten min zel celal. Allah Celle Celaluhu niyetine vakıf olduğundan dolayı o ameline bir kıymet, bir mükafatını takdir eder, kelimeler yerinde kalır. Kıyamette vezniden, teraziye eden Cenab-ı Hakk'ın orada takdir ettiği miktardır gidiyor vezne. Birisinin ameli Uhud dağı kadar gibi diyor, birisi terazi bu olur. Cenab-ı Hakk'a kalkmış olan bu a'mal-i saliha Allahu Teala ona bir mükafatını ihsan etmiş. O mükafat mücessemdir, teraziye girer. Mükafat mücessem olur, teraziye gider. Mükafat olmayınca lafızlar teraziye girmez. Şimdi ileyhi yas'adul kelimut tayyibu, kelimat-ı tayyibe Allah'a suud eder ama nasıl suud eder? Vel amelu salihu yerfa'uhu. A'mal-i saliha onu kaldırır. Hatta bazıları da demişler bu, bu, bu ayetin tefsirinde kelime-i tayyibe zikrullah'dır. A'mal-i saliha da eda-i ferizadır. Bir adam halis niyetle namazlarına devam ederse, Allah'a taat eder, isyan etmezse, işte o itaat onun zikrini Allah'a kaldırır. Allah da ona artık layık olduğu en aşağı biri ondur. yetmiş yedi yüz bir gayri hesap verir. İstediğini verir. Eğer amal-ı saliha olmasa o kelime yerinde kalır. Yüz bin defa la ilahe illallah dese Yahudi, kalbinde çünkü iman yoktur. Kelime suud etmez Cenab-ı Hakk'a, yerinde kalır. Evet.
وَالَّذ۪ينَ يَمْكُرُونَ السَّيِّئَاتِ. Onlar ki seyyiyeleri, şeriata muhalif olan hileleri mekruh hile ile yaparlar. Ayette tasrih yok. Şeriate muhalif hilekarlığı, mekirleri yapanlar lehum azabun şedid, azab-ı şedide giriftar olurlar ve mekru ulaike, onların dünyada birbirine yaptığı mekruh hileler huve yeburu, aynı onları helake götürür. Bazı müfessirler de çünkü Sure-i Enfal'da ve iz yemkuru bikellezine keferu vardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sebebi hicreti Dar-ı Nedve'de toplandılar da başladılar. Biri dedi bunu bu memlekete hudud haricini yapalım da nereye giderse gitsin hududa almayalım. Biri dedi bunu bir eve odaya koyalım da kapıyı pencereyi kapatalım, kendi kendine ölür. Biri dedi geceleyin gidelim de birden öldürelim. Böyle mekruh hile yaptılar ki o bununla alakadar değildir. Onun için izin olur. Onun için Cenab-ı Hak Cibril-i Emin'e haber verdi. O gece emir, emir zuhur etti hicretine. Mekir buyurmuş Cenab-ı Hak ona. Diyor ki bu da o mekre yani işaret olmak olabilir. Ve iz yemkurûne vellezîne yemkurûne seyyiâti. Onlar ki Darın Nedve'de toplamış sana karşı fenalığı kastettiler. Lehum azabun şedîd ve mekru ulâike huve yebûr. Onların azabı şedide giriftar olurlar ve onların mekri onları helak eder. Fakat ayette bir sarahat yok. Mekru hileyi yapanlar nihayet azabı şedide giriftar olur. Eğer tevbe edip tevbe, tevbe etmezse ve o üzerine girerse. Yine azamet-i ilahiyeyi, vahdaniyet-i ilahiyeyi göz önüne getirir. Yani a'mal-i saliha tevhid ve amel-i salihten ibarettir. Tevhid ve amel-i salih insanın zikrini Allah'a kadar çıkarır. Azamet-i ilahiye. Vallahu halakakum. Bak gaye budur. Ey putlara, şuna buna ibadet eden, putlara hatta insanlara ibadet eden. Bak Allah böyle olur. Bu sınatları, bu, bu sıfatlardır Cenab-ı Hakk'ın. Sizin de taptığınız o kimselerde bu sıfatlar var mıdır? Vallahu halakakum min turabin. Allah Celle Celaluhu sizin sizi topraktan halk etti. Adem Aleyhisselam babanızdır. Onu topraktan halk etti. Sümme min nutfetin. Adem'den sonra da insani nutfe-i meniden halk etmiş. Veyahut da insanlar zaten orada hepsi de nutfe-i meni de topraktan hasıl olur. Yiyor, içiyor. Yemek içmek de topraktandır. Ondan sonra sümme cealekum ezvacen. Ondan sonra sizi erkek kadın yaptı. Bunu sanat-ı ilahiye. Sizin dediğiniz putlar bunu yapar mı? Ve mâ tehmilu min unsa. Hamile olmaz bir hanım. Ve lâ teda'u. Vazı hamle etmez bir hanım. İlla bi ilmihi. İlla ilmi ilahiyle olur. Bir hanımın bidayeti hamli nasıl olur? Bu kuvveti kudretini şeye nasıl verir? Çocuk orada nasıl halk olur? Nasıl çıkar? E bunları hepsini Allah yapıyor. Ve mâ yuammeru min muammerin. Ömürlü olan, uzun ömür seven, süren kimseler, o ömrü veren kim? Yine Allah. Ve lâ yunkasu min ömrihi. Noksan olan, ömrü noksan olanlar kim? E yine de yapan yine Allah. E bunları hepsini illa fi kitap, bunların hepsi Kitab-Allah'da, İlm-Allah'da, Levh-i Mahfuz'da mevcuttur. Sizin tapmış olduğunuz mabudat-ı batıle bunları yapar mı? İnne zâlike alallâhi yesîr. Bu hareketler Allahu Teala'nın nezdinde gayet kolay ve yesirdir. Belki sonra anlatırız. Ve mâ yestevil bahrâni hâzâ azbun furâtun sâigun şerâbuhu ve hâzâ milhun ücâc. Egerçi halk eder Allah, hepsi de mehluktur. Lakin nezd-i ilahide farkı vardır. Misal, egerçi şeklen birbirine benziyor bir insan. İki insan, iki kardeş şekilde birbirine benziyor, yiyor, içiyor, giyiyor. Fakat içindeki hal birbirine bütün bütün ayrı olabilir, olur. E bu da azamet ilahiyenin icabatındandır. Bakınız ki ve mâ yestevil bahrâni, iki deniz feraza birbirine müsavi olmaz. Hâzâ azbun fıratun, birisi tatlı olur, sâigun kolaydır, sehil içilir, şerabuhu içmesi. Bir, iki su var, iki deniz var, deniz gibi su. Birisinin suyu gayet tatlı, sahih, saygıdır, şarabı içmesi kolay, güzel. Ve hâzâ milhun ucacun, birisi de acıdır, tozludur, içilmez. Madde böyle olduğu halde şekil itibariyle ikisi de sudur. Yani bardağa koydum mu ikisi de sudur. Sonra ve min kullin te'kulûne lahmen tariyyan. İkisinde de taze balık Allah halk eder. Acı suda da balık var, tatlı suda da balık var. Aynı. Ve testehricûne hilyeten telbisûneha. İkisinde de madenler, lölü, mercan var. Onda tatlıda da var, <coughs> berikinde de var ki telbesûneha kullanıyorsunuz. Burada da müsavat var. <coughs> Ve terel fülke fihi, görürsün gemiler hareket ediyor. Her ikisinde <coughs> fihi mevâhire liteb mevâhire, şek ediyor denizin üzerine, açıyor suyu, tatlı suyun üzerine de yürüyor, acının üzerinde de gidiyor. لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Fazl-i ilahi talep etmek için gemilere binersiniz. O da tatlı suyun üzerinde de yürüyor, acı suyun üzerinde yürüyor. Böyle birçok sıfatlarla beraber olduğu halde fakat hakikatinde ayrı olur. Dediğim gibi iki insan, hatta Sure-i Rahman'da da buna telif ediyor yine Mevlana. İki insan elbise giyiyor beraber. Aynı. İki insan beraber yiyor. İki insan beraber evleniyor. İki insan beraber ticaret yapıyor. E bu sıfatlarda her şey beraberdir bu insanlar. Halbuki içine geldi mi, kalbine geldi mi o başkadır, o başkadır. Öyle değil mi ya? E bu da aynı misal böyle. Deniz, biri acı ki kafirdir, münafıktır. Biri datlı ki mümindir. Her ikisi de beraberdirler. İkisi de içiyor, gülüyor, izliyor, yapıyor, geliyor. Fakat o başkadır, o başkadır. Bunu yapıyor Cenab-ı Hak size gösteriyor ki şükr-i ilahi yerine getiresiniz, azamet-i ilahiyeyi görürseniz. Yine Allah'ın kudreti başka yerde de geçmiş ya teyit ediyor. Yulicul leyle fin nehari. Yazda, yaz mevsiminde çalışmak zamanıdır ya. Allahu Teala geceyi gündüze sokuyor. Her gün bir, iki, üç dakika, nihayet sonunda dört saat fark eder. Sonunda görürsün ki gece gece on altı saat olmuş, gündüz sekiz saat olmuş. İkisi toplam yirmi dört saattir ya. Fakat on ikide kalmıyor, biri on altıya çıkıyor, biri on sekize iniyor. Ve yulicun nehara fil leyli. Onun aksi kış mevsiminde. Kış mevsiminde evinde rahat otursun. Gece daha uzun olursa daha iyidir. Gece uzunluyor, yüzeliyor, gece olur on altı saat. Gündüz olur sekiz saat. E bu azamet-i kudret Cenab-ı Hakk'ındır. Var mı sizin putlarının yaptığı böyle şeyi? Ve sehhara şemse vel kamer. Öyle Allah ki şems-i kameri müsehher etmiş. Bakınız ki güneş her gün çıkıyor bir yerden batıyor. Ay her gün çıkıyor bir yerden batıyor. Ay'a baksan bugün battığı yer yarın orada değil. Ayın yirmi sekiz gününde yirmi sekiz ölçü kaybediyor ay. Bu hareketler, vakitler, saniye değişmeden, vakit değişmeden daima böyle yapan Allah'tır. Var mı sizin batıl olan mabudlarınız bunu yapar? Kullun yecri li ecelin musemma. Bunların hepsi de güneşi de ayı da cereyan ediyor vakti muayyene kadar ki kıyamettir. Zalikumullahu rabbukum. İşte budur Allah'ınız. İbadet ettiğiniz Halikiniz budur. Bu kuvvet-i kudret sahibidir. Eğer sizin taptığınız putlarınız da böyle yaparsa söyleyin. وَالَّذ۪ينَ تَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ. Sizin Allah diye kastettiğiniz Allah'ın haricinde putlar, hatta velev ki İsa, Uzeyr, melekler de olsun, مَا يَمْلِكُونَ مِنْ قِطْمِيرٍ. Kıtmir kadar bir hükümleri sormaz Allah irade etmezse. Kıtmir, hurma, hurmayı açtığımız zaman çekirdeğin üzerine ince beyaz bir şey var ki hiçbir şeye yaramaz.
Yani en ufak bir kıtreyi bize gösteriyor. Bunu da o hurmanın içindeki çekirdeğin üzerindeki ince olan ki cigara kağıdından da incedir. Bunu yapabilir mi sizin mabudatınız? Bu kadar bile yapar. Sizin ibadet ettiğiniz kendi vücuduna bir kıl yapamaz. Allah'dır. Allah budur. Bunu yapandır Allah. İn ted'uhum, eğer taptığınız o mabudat-ı batıleyi dua eder isterseniz, Allah elini kaldırıp da bana bir şey ister deseniz, la yesma'u duakum, işitmez ki duanızı. Zaten ruh yok. Velev semi'u mestecabû lekum. Feraza eğer hakikatte ifade edemiyordu, bir şey kulağına gitse, yahut da ruhlu bir mabudat-ı batıle yapmışsın. Bak semi'u ağaclara putlara değil de ruhlu birisine taparsan, işitse bile yine mestecabû lekum dua lekum, İcabet edemez çünkü elinde bir şey yok. Ve yevmel kıyameti, kıyamet gününde de yekfurûne bişirkikum. Bu mabudat-ı batıle aynen size karşı davacı olurlar ve küfran ederler sizin şirkinizde. Cenab-ı Hakk'a diyor ki ya Rabbi biz beriyiz bunlardan. Bizim bunlardan haberimiz yok. Biz bundan beriyiz. Ve la yunebbihuke mislu habir. Ve la yunebbihuke ey Habibim. Sana bu malumatı habir olan Allah veriyor. Sen de onlara bildir. Habir gibi, habir Esma-i Hüsna'dandır, Cenab-ı Hakk'ın ismidir. Habir gibi bir kimse tabii bunu söyleyemez. Habir sana bildiriyor, sen de onlara bildir. Bu mevzu. Ya eyyühen nâsu entumul fukarâ'u ilallahi ve huvel ganiyyul hamid. İnsan kendini bilmek lazım gelir. Demin söyledik biraz bunu evveldi. Ey insanlar! Siz fikri, mutlak bir fikir içindesiniz. Zengininiz de, fakiriniz de, büyüğünüz de, üstünüz de, hükümdarınız da hepsi Allah Celle Celaluhu gani Allah'dır, hakim O'dur. Bütün kainat fakirdir. Efendim nasıl fakir olur? Milyonları var. Milyonu var fakat kavruluyor hastalıktan bir şey yapabilir mi? Yine Allah demiyor. Yine Allah'a muhtaç değil. Peki demek ki